Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. bin iki yüz doksan dokuz yılında Uç Bey'i olmaktan çıkıp Söğüt ve Domaniç'te Osmanlı Beyliğini kurmuştur. Sonrasında bağımsızlığını ilan etmiştir. Bazı tarihçilere göre Osmanlı Devleti bağımsızlığını bin üç yüz ikide Koyunhisar Muharebesi'nden sonra kazanmıştır. Moğol istilalarından kaçan bazı Türkmen topluluklarının beyliğine sığınması ile siyasi ve askeri gücü artmıştır. Çöküş döneminde bulunan Doğu Roma İmparatorluğundaki karışıklıkların da etkisiyle kısa sürede Anadolu ve Doğu Roma'nın hakimi durumuna gelmiştir. Öldüğü zaman beylik, Eskişehir ile Bursa arasındaki topraklarda hüküm sürüyor ve Doğu Roma İmparatorluğu'na ait İznik ve Bursa'yı abluka altında tutuyordu. Babası Ertuğrul Gazi Batı Anadolu'da Söğüt Ovası ile Domaniç Yaylası'nda yaşayan Oğuz Türklerinin Bozok boyunun kayı kolundan olan büyük kalabalık bir obaya beylik etmekteydi. Osman Gazi onun küçük oğlu idi. Halkın söylentilerine göre babaannesi, Hayme Ana'dır. bin iki yüz seksen bir yılında yirmi üç yaşındayken Ömer Abdülaziz Bey'in kızı Malhun Hatun ile evlendi. Bu evlilikten daha sonra Osmanlı Devleti'nin başına geçecek olan Orhan Gazi doğdu. bin iki yüz seksen bir yılında babası Ertuğrul Bey doksan yaşlarındayken ölmüştür. Osman Gazi bin iki yüz seksenlerden bin üç yüze kadar uzayan yaklaşık yirmi yıllık Osmanlı Devleti'nin doğuş süreci evresinde toplumsal düzeni çok karışık Bitinya bölgesinde, yani günümüzdeki Bursa Bilecik İznik yörelerinde, şanını korumak ve ufak Uç Beyliğini güçlendirmek için bir dizi yerel çatışmalar yapmıştır. Bu çatışmalarda Gaza yoldaşı olan Samsa Çavuş, Konur Alp, Akça Koca, Aykut Alp, Abdurrahman Gazi gibi diğer Alp beyler ve bunların idaresindeki akıncı birliklerden destek alıp faydalanmıştır. Osman Gazi'ye dinsel ve moral desteği ise ahiler vermiştir. Özellikle Osman Bey'in Bala Hatun adlı kızıyla evlendiği kayınbabası Eskişehir ahilerinin İ T Burnu Şeyhi olan Şeyh Edebali devamlı danışmanlık ve destek sağlamıştır. Osman Gazi bin iki yüz seksen üçte İnegöl Tekfuru Nikola ile yaptığı Ermeni Beli Muharebesi'nde yenik düşmüştür. Bu muharebede kardeşi Saru Batu Savcı Bey'in oğlu Bay Hoca şehit düşmüştür. bin iki yüz seksen dörtte Osman Bey üç yüz kişilik bir güçle İnegöl yakınlarındaki Emir Dağı eteklerinde bulunan Kulucahisar'a bir baskın düzenlemiş ve bu kaleyi eline geçirmiştir.
Bu Osmanlıların ilk kale fethidir. bin iki yüz seksen altıda ise Osman Bey ile Bizanslı İnegöl Tekfuru ile Karacahisar, Malaçya, Tekfuru'nun birleşik yerel kuvvetleri arasında Ekizce mevkiinde Domaniç Muharebesi yapılmıştır. Osman Bey bu muharebeyi de kazanmıştır, ama kardeşi Savcı bu muharebede şehit olmuştur. Bu galibiyet sonunda Karacahisar Osman Bey'in eline geçmiştir. Bundan sonra Osman Gazi, müttefikleri ile birlikte akınlar yapma stratejisini uygulamaya başlamıştır. Mudurnu yakınlarında yerleşik Samsa Çavuş ve kardeşi Satılmış ve Harmankaya Tekfuru Köse Mihal güçleri ile birlikte Sakarya Nehri Vadisi'nde Sorkun, Taraklı Yenicesi ve Göynük taraflarına akınlar yapmışlardır. bin iki yüz doksan sekiz ila bin iki yüz doksan dokuz yıllarında Osman Gazi'nin yükselişinden rahatsız olan ve tehlikeyi önceden sezen Bilecik Tekfuru, Yarhisar Tekfuru'nun kızı ile evlendireceği oğlunun düğününe Osman Gazi'yi de çağırarak ona pusu kurup öldürmeyi amaçlamıştır. Fakat Osman Gazi'nin dostu olan ve Bilecik Tekfuru ile aralarında düşmanlık bulunan Harmankaya Tekfuru, bu tuzağı Osman Gazi'ye haber vererek onun tuzağa düşmesini engellemiş ve oyun içinde oyun diye adlandırılan bir taktikle bu kenti almıştır. Bu, oyun içinde oyun, taktiğine göre Osman Gazi kırk yiğidine kadın giysileri giydirerek, Bilecik Kalesi'ne sokmuş ve diğer taraftan keçelere bürünerek öküz sürüsü içinde kaleye gelip kapılardan giren yiğitler de bunlara destek sağlayarak Bilecik Kalesi'ni eline geçirmiştir. Osmanlıların, sikke ve hutbe şartlarına dayalı bağımsız bir devlet kurup kuramadığı anlaşılması için kendi sikkelerini basmışlardır. Osman Gazi'nin ve Alpler komutanlıkları altındaki Uç Beylik Akıncı orduları bin iki yüz doksan dokuza kadar yerel Bizans silahlı milis güçleri ile çatışmışlardı. Bizans İmparatoru ikinci Andronikos'un imparatorluk döneminin çok kuşkulu bir sırasında Türkmen beyliklerinin imparatorluğuna olan tehdidini anlamıştı. O yıl ortak imparator olan Mihail komutasında bulunan bir merkezi Bizans ordusu günümüz Germencik kasabası yakında bulunan Menderes Magnesia mevkiinde bir Türkmen ordusuna yenilip Bizans komutanı esir olmaktan korkup komutasını bırakıp kaçarak zor kurtulmuştur. Osman Gazi son yıllarında yaşının ilerlemesi ve damla illeti yani gut hastalığı yüzünden beylik idaresini oğlu Orhan Bey'e bırakmıştı.